Merhaba, bu bölümde binlerce yıl geriye gidiyor, antik medeniyetleri inşa eden ve aslında bugün bile bizi etkilemeye devam eden o üç temel gücü keşfe çıkıyoruz. İnanç, bilim ve sanat. Lafı hiç uzatmadan doğrudan şu soruyla başlayalım. Bir toplumu alıp onu tarihin akışını değiştiren koca bir medeniyete dönüştüren şey ne olabilir? O sihirli formül ne acaba? İşte cevap. Zamana meydan okuyan bu üçlü de saklı. Bunları birbirinden ayrı düşünemezsiniz, imkansız. Bir toplumun kimliğini, dünyaya bakışını, mirasını, kısacası her şeyini şekillendiren sac ayakları bunlar. Hadi gelin şimdi ufak bir zaman yolculuğuna çıkalım ve bu üçlünün farklı antik kültürlerde nasıl harikalar yarattığına bir göz atalım. Bakın, bu üç unsuru birbirinden ayırmak gerçekten mümkün değil. Düşünün, tanrıları memnun etme inancı insanları gökyüzünü incelemeye itti. Bu da neyi doğurdu? Astronomi bilimini. Bu bilimsel gözlemlerde devasa tapınakların yani mimari sanatın nasıl yapılacağını belirledi. Her şey tıpkı bir zincirin halkaları gibi birbirine sımsıkı bağlıydı. Yolculuğumuzdaki ilk durağımız medeniyetin doğduğu topraklar, Mezopotamya ve Mısır. Yani her şeyin başladığı o efsanevi yer. Yan yana duran iki büyük medeniyet ama dünyaya bakışları ne kadar da farklı değil mi? Mezopotamya'nın gözü gökyüzünde, yıldızlarda, doğa güçlerindeyken Mısır'ın aklı fikri tamamen öteki dünyadaydı. Sadece bu tek bir inanç farkı bile birinin göğe uzanan zigguratlar, diğerinin ise sonsuzluğa uzanan piramitler inşa etmesine yol açtı. İnanılmaz. Ziguratlar deyip geçmeyin, onlar sadece birer tapınak değildi. Aynı zamanda birer tahıl ambarı, bir gözlemevi, hatta bir sosyal merkezdi. Yani inanç ve bilimin tek bir devasa yapıda nasıl iç içe geçtiğinin en somut, en harika örneklerinden biri. Bir de şu lamasulara bakın, sarayların kapısında nöbet tutan bu devasa heykeller. Bunlar sadece birer sanat eseri değil, aynı zamanda krallığın gücünü ve tanrıların korumasını haykıran birer semboldü. Düşünün, kapıya gelen bir düşman için ne kadar korkutucu ama kendi halkı için de o kadar güven verici. Peki gelelim Mısır'a. Onlar için ölüm bir son değildi, aksine yepyeni bir başlangıçtı. Ve işte bu inanç belki de tarihteki en büyük bilimsel ve sanatsal atılımların fitilini ateşledi. Yani işin özü şu, ölümsüzlük arzusu Mısırlıları tıpta, kimyada, matematikte, mühendislikte adeta zirveye taşıdı. Piramitler evet birer mezar ama aslında bundan çok daha fazlası. Onlar inancın, bilimi ve sanatı nasıl şekillendirebildiğinin gökyüzüne uzanan anıtları.
Yolculuğumuza devam ediyoruz ve rotamızı Anadolu'ya, antik dünyanın süper güçlerini birbirine bağlayan o kilit noktaya, yani Hititlere çeviriyoruz. Hititler tam anlamıyla antik dünyanın kavşak noktasında duruyorlardı ve bir nevi kültürel sünger gibiydiler. Mezopotamya'dan çivi yazısını almışlar, Mısır'dan hieroglifi, bununla da kalmamışlar, komşularının tanrılarını alıp kendi tanrı listelerine eklemişler. Bu inanılmaz sentez yeteneği onlara müthiş bir diplomatik ve kültürel güç veriyordu. Ve şimdi bambaşka bir dünyaya adım atıyoruz. Odağın tanrılardan insana, mitlerden akılcı düşünceye kaydığı yere, yani Yunanistan ve Roma'ya. Yunanlılar. Onlar gerçekten de dünyayı anlama şeklimizi kökünden değiştirdiler. Elbette inanç hala çok önemliydi. Parthenon bunun en büyük kanıtı. Ama onlar aynı zamanda insan aklına, mantığa ve insanın potansiyeline odaklandılar. O meşhur soruyu sormaya başladılar. Neden? Ve işte bu basit soru bilimi, sanatı ve felsefeyi sonsuza dek değiştirdi. Romalılarsa bambaşka bir kafa yapısındaydı. Yunanlıların o muhteşem felsefi mirasını aldılar ve onu inanılmaz derecede pratik uygulamalara dönüştürdüler. Yollar, su kemerleri, devasa amfitiyatrolar, koca bir imparatorluğu bir arada tutan mühendislik harikaları inşa ettiler. Ve tabii ki bugün bile modern dünyanın temelini oluşturan o efsanevi Roma hukuk sistemini kurdular. Şimdi sıkı durun çünkü keskin bir dönüş yapıyoruz. Yerleşik, anıtsal imparatorluklardan çıkıp bambaşka bir coğrafyaya, bozkırların özgür ve göçebe dünyasına, yani Hunlara gidiyoruz. Aradaki farkı görmeniz için bu tezat çok önemli. Hunların kültürü yerleşik medeniyetlerden geceyle gündüz gibi farklıydı. Neden? Çünkü yaşam tarzları tamamen farklıydı. Onların bilimi, teknolojisi, her şeyi hayatta kalma ve sürekli hareket etme üzerine kuruluydu. Sanatlarıysa yanlarında taşıyabilecekleri kadar küçük ama bir o kadar da ince işçilikli ve göz alıcıydı. Evet, onların piramitleri yoktu ama bir eğerin üzerindeki metal işçiliği, inanın bana, bir mücevher kadar değerliydi. Tıpkı piramitler gibi bu kurganlar da bize bir halkın inanç dünyasının kapılarını aralıyor. Ölen kişinin en değerli eşyalarıyla ve özellikle de atlarıyla birlikte gömülmesi ne anlama geliyor? Ölümden sonraki hayatın bu dünyadaki yaşamın bir devamı olduğuna, orada da bunlara ihtiyaç duyacaklarına inandıklarını gösteriyor. Ve işte bu, Pazırık Halısı, her şeyi özetleyen o muhteşem kanıt. Donmuş bir mezardan çıkan bu inanılmaz eser, göçebe kültürlerin ne kadar sofistike, ne kadar incelikli bir sanata ve beceriye sahip olduğunun yaşayan kanıtı. Büyük sanatın sadece saraylardan, yerleşik imparatorluklardan çıktığı fikrine de adeta meydan okuyor.
Evet, yolculuğumuzun sonuna yaklaşırken şimdi gelin bu farklı medeniyetlerden aldığımız tüm o renkli iplikleri bir araya getirelim ve ortaya çıkan büyük resme bakalım. Şöyle bir kuş bakışı baktığımızda bu büyük medeniyetlerin aslında birbiri ardına nasıl yükseldiğini ve en önemlisi birbirlerinden nasıl etkilendiğini çok net görebiliyoruz. Hiçbiri bir boşlukta var olmadı. Her biri kendinden öncekilerin omuzlarında yükseldi, onların mirası üzerine kendi hikayesini inşa etti. Ve işte belki de bu bölümden çıkaracağımız en önemli sonuç bu. Bugün sahip olduğumuz her şey, felsefemiz, hukukumuz, sanatımız, hepsi Mezopotamya'dan, Mısır'dan, Yunanistan'dan, hatta o uçsuz bucaksız bozkırlardan akan büyük bir nehrin parçası. Bu hepimizin ortak mirası. Ve evet, bizler onların omuzlarında yükseliyoruz. Kısacası inanç, bilim ve sanat. Bu ölümsüz üçlü her medeniyetin kendi eşsiz dünyasını kurmasını sağlayan o temel itici güçtü. Ve şimdi sizi bu düşündürücü soruyla baş başa bırakıyorum. Onların sütunları taştı, papirüstü, sarsılmaz bir inançtı. Peki binlerce yıl sonra geleceğin tarihçileri geriye baktığında bizim medeniyetimizin temel direkleri olarak neleri görecek? Bizim sütunlarımız ne olacak?